Ederiz. Tabii ki ne böyle bir akşamda, böyle bir e, lansmanda burada olmaktan inanın e, tabii mutluyuz. Biraz önce de söyledim. Zaman kavramını en iyi anlatan meselelerden birisi saattir. Gerçekten e, inanın zaman da çok değerlidir. Hep şunu söylüyorum, gençlere de söylüyorum. İşte harcaması en kolay şey nedir? Zamandır. Ama geriye getirilemeyen, bulunamayan, çok değerli olan şey de zamandır. Bu ikisinin arasındaki çizgiyi mutlaka fark etmek lazım. Dediğim gibi insanların hayatına giren hiçbir tesadüf değildir. Bugün bu saatte buradaysak da bunun bir e, dokuz yıllık bir e, hikayesi var. Birazdan anlatacağız. Güzel bir işbirliği oldu Nacar Saat'le. İnşallah bundan sonra da geleneksel haline getireceğiz. Allah ömür verdiği sürece devam edeceğiz.
İnşallah.
Efendim, marka sahibi olarak neler söylemek istersiniz? Bu işbirliği nasıl gerçekleşti? Biraz bahsedebilir miyiz?
Ee, bu tamamen bir tesadüf oldu aslında. Ee, Yusuf'un şampanasıyla beraber kendi kolunda o natürel onun hediye ettiği saati takmasıyla güne geldi. Biz sadece onun bir parçası olduk ama Nacar çok eski bir marka. Yüzyılı buldu. Ee, Türkiye'de çok mal olmuş marka. Türkiye'nin markası gibi. Biz artık zamanı ibrelerle değil, geçmişi geleceği, hatıralar, e, onları taşıyan bir değer olarak görüyoruz. E, Nacar'la beraber, Yusuf Dikeç modeliyle beraber inşallah bu da e, aynı görevi sürdürecek. E, biraz tarihimize onu yazmış olacağız gibi görünüyor.
<laughs> İşbirliğimiz şöyle başladı. İrfan Bey bir gün akşam yatıyor. Tabii rüyasında birkaç rakamlar görüyor. Sabah uyanınca arıyor. Bu rakamlar tesadüf ben çıkıyorum. <laughs> Desek de tabii.
Çevirdik, Yusuf çıktı, evet. Levhası gösterdi, evet.
Kudret isim magazin taraftar gerçekten çok büyük anısı var. Hikayesi olan bir saat. Dediğim gibi insanların hayatına giren hiçbir şey tesadüf değildir. Bunu da daha iyi anlayacağız hikayede.
Evet.
Efendim, e, sporcu olarak son dönemdeki sporcuları nasıl buluyorsunuz? Sizin de böyle takip ettiğiniz sporlar var mı? Değişik bir dalda yürümeyi düşünüyor musunuz?
Şöyle değişik bir dalda elli bir yaşına elli iki yaşına gelmiş insanları bundan sonra hangi branş seçebileceğiz ki? Ben bulduğum branştan çok mutluyum. De dediğim gibi benim kişiliğime de özgün bir atıcılık sporu. Daha önce gençliğimde güreş yaptım. Yine atışla Allah ömür verirse iki bin yirmi sekize kadar devam edeceğiz.
iki bin yirmi sekizde neler olacak, biraz oradan bahsedebilir miyiz?
iki bin yirmi sekizde dediğim gibi söz verdiğimiz altın madalyayı getireceğiz ülkemize, bu spora da noktayı koyacağız inşallah.
İnşallah. <laughs>
Efendim, yaptığınız hareketten sonra Türkiye sarsıldı biliyorsunuz. Magazin gündemleri olsun, işte haberler olsun.
Evet.
Daha çok reklam filminden böyle oyunculuk teklifleri de geliyor mu size?
Ya herkes şöyle geldi, teklifleri geldi.
Böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Yine söylüyorum, herkes bildiği işi yapmalı. Benim bildiğim iş atış yapmak. Ben atış yapacağım. İrfan Bey kaliteli saatler üretecek. Reklam filmi çekenler reklam filmi çekecekler.
Evet. Yaptı,
Ama gelecek zaman ne gösterir bilmiyoruz. Bakalım.
yaptığınız hareketten sonra birçok oyuncu ve sosyal medya fenomenleri de bu hareketi yapmaya başladı.
Evet, evet.
Bu hareketin bir patentini almayı düşünüyor musunuz? Böyle
Patentini şöyle, bizden önce sekiz kişi müracaat etmişti. Ee, ben müracaat ettim. Tabii ki insanların e, niyetlerini çok fazla anlayamıyorsun. Ee, iyi niyetli olabiliyor, kötü niyetli olabiliyor. Evet, bu şeyin hareketin patentini aldık. Şu anda bizde yani.
hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Teşekkür ederiz, sağ olun.